Merhaba arkadaşlar. Online F M on dört Football Manager iki bin on dört turnuvamızın kura çekimini yapacağız. Hemen vakit kaybetmeden arkadaşlar bilgilere geçelim. Bu turnuvamızda yirmi yedi arkadaşımız yer alacak. yirmi yedi farklı takımımız var. Bakın takımları hemen gösterelim. Augsburg ile başlayıp Werder Bremen ile biten güçleri Geniscode, e, raporlarına göre yüz üzerinden verdikleri değere göre altmış sekiz, içlerinde iki üç tane altmış dokuz olan takımlar. Görüyorsunuz takımlar birbirine çok denk güç olarak. Burada bir uyarıda bulunmak istiyorum arkadaşlar. Gerçek hayata göre düşünmeyin. Bunlar, e, takımlara verilen tahmin, değerler, veriler var arkadaşlar. Bunlar yıl içerisinde kötü günler geçirebilir gerçek hayatta. Fakat turnuvamızda öyle bir şey yok. Football Manager bir oyun. Bunu unutmayın. Oyundaki güçlerine bakıyoruz. İşte Nürnberg niye bu listede var? İşte Celtic'le Nürnberg bir mi? Celtic sürekli Şampiyonlar Ligi'nde falan tarzı şeylere girmeyin arkadaşlar. Bunların hepsinin bir, e, dayanağı var. Hepsi denk, zaten turnuvalarda görüyoruz. Bakın işte son turnuvamızda bir değişiklik yapıp onu da göstermek istiyorum. İlk kez yapacağım. İnşallah sonraki videolarımızda da yaparız. Sonraki turnuvalarımızda da yaparız. Bakın Spartak Moskova, Lyon. Lyon'la Spartak, Spartak Moskova bir mi? Alakası yok fakat şampiyon oluyor görüyorsunuz. Veya buraya gelelim. İşte Ajax örneğin. Ajax burada üçüncü oluyor mesela. Spartak Moskova finalde. Veya Lille veya Stuttgart. Bunlar birbirinden iyi veya kötü olabilir gerçek hayatta. Elinin daha bir sürü takımımız var. Fakat oyunda farklı arkadaşlar. Bunu açıklamak istedim. Bazı arkadaşların kafalarında böyle şeyler, düşünceler olabilir. Fakat dayanağı var. Geniscode raporlarına göre seçiyorum takımları. Ve denk olduğunu her turnuvada görüyoruz. Bir kez daha ispat ediliyor. Tamamen sizin taktik bulmanıza, taktik bulma yeteneğinize bağlı bir şey. Örneğin Spartak Moskova'ya uygun taktiği bulamazsanız gruplardan bile çıkamayabilirsiniz. Veya bulursanız işte şampiyon oluyorsunuz, Süper Kupayı alıyorsunuz. Tamamen bununla alakalı bir şey. Sporting Lisbon örneğin. Ya Sporting Lisbon örneğin dördüncü olmuş. Ajax'ı dört iki yemiş mesela deplasman golüyle dördüncü olmuş. Yani Lille daha mı kötü örneğin? Veya elediği Parma daha mı kötü? Alakası yok. Daha önce gruplarında elediği takımlar daha mı kötü? Alakası yok. Taktiğini bulmuş. Takıma uygun taktiği bulmuş. Tabi bunun içine şans girer. E, rakibin kötü taktik seçimi girer. Her şey girer.
Çok etken vardır. Fakat takımlarınız bu şekilde. Kendi yeteneklerinizi geliştirmeye çalışın. Neyse, videomuza devam edelim. Öncelikle tabii ki şampiyonumuz Selim Toktaş'ı tebrik ediyorum. Spartak Moskova ile şampiyon oldu. Ardından bir önceki şampiyon Lyon'la Mehmet Ogün ikinci oldu. Onu da tebrik ediyorum. Aynı şekilde Ajax'la üçüncü olan Ege Dedecik ve dördüncü olan Sporting Lisbon'la dördüncü olan Yusuf Atalay'ı da tebrik ediyorum. Bu listede yer almaya başaran herkesi tek tek tebrik ediyorum. Arkadaşlar bu arada bir uyarı geldi. Değiştirsin bilgisayarımız. O şekilde devam edelim. Evet. Ee, nerede kalmıştık? Listede yer alan herkesi tebrik ediyorum. Turnuvada yer alan diğer arkadaşlarımız da umarım bu listeye girebilirler on dördüncü turnuvada. Aynı zamanda atlamıyoruz. UEFA da önemli. Arkadaşlar bakın. Önce tebriğimizi yapalım. UEFA şampiyonumuz Bilal Şanlı'yı tebrik ediyorum. Az bir şey değil arkadaşlar. U E F A'yı küçümsemeyin. Bakın U E F A'da şampiyon iki puan alıyor. Teknik direktör listemiz için iki puan. Bu şu demek. Şampiyonlar Ligi'nde oynadınız, üçüncülük maç oynadınız ve dördüncü oldunuz. Yani Yusuf Atalay'la aynı puanı aldı Bilal Şanlı. UEFA şampiyonu olarak. Süper Kupayı da kazanabilse dört puan alacaktı ki bu finalist olan Mehmet Ogün'le aynı puan anlamına geliyordu. Yani U E F A'da arkadaşlar final oynadınız mesela. UEFA finalisti de tabi ismini burada söyleyemiyoruz maalesef. Diğer arkadaşlar ön plana çıkarmak için kusura bakmasın finalist olan arkadaşımız da. O da bir puan aldı örneğin. Çeyrek finalde oynayan arkadaşlarla aynı puan. Ve örneğin Stuttgart'ı yöneten Atakan Düzgün, Düzgün'le aynı puan aldı. O yüzden UEFA önemli arkadaşlar. Küçümsemeyin. U E F A'ya düştüm diye motivasyon kaybı yaşamayın. Tam dört puan Süper Kupayı da kazanarak tam dört puan kazanma şansına sahipsiniz. Şampiyonlar Ligi finalistiyle ikincisiyle aynı puan. Devam edelim. İşte nerede kalmıştık? UEFA şampiyonu Bilal Şanlı'yı tebrik etmiştik. Şimdi gelecek turnuvamıza geçelim. Fazla vakit kaybetmeden. Burada değildi pardon. Evet. yirmi yedi takım. Arkadaşlar. yirmi yedi üye. Grubumuza yirmi yedi üyesi. Burayı kopyalıyoruz hemen. Arkadaşlar. Tabii şuradan Selim Toktaş'ı silmemiz lazım. Onun takımı belli. Biliyorsunuz geleneksel olarak son şampiyonlar takımlarını seçebiliyorlar. Sonraki turnuvaya katılırlarsa tabii.
Benim belirlediğim takım listesi içerisinden seçiyorlar tabii ki. Şimdi devam edelim. yirmi yedi başvuru var demiştik. Takımlar bu şekilde. Bakın buradaki listeyle aynı. <clears throat> Buradan belirleyeceğiz. Vakit kaybetmeden fazla fazla vakit kaybetmeden isimleri yazalım. Bu arada ekranımızı ayarlayalım. Şuradan yandan bura görünsün. Arkadaşlar bu şekilde. Bu arada arkadaşlar ben bu düzenlemeyi yaparken bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ee, bazı arkadaşlarımız videolarda sesin kısık olduğunu söylemişler. Arkadaşlar boğazım, sesim dayanmıyor maalesef. Cidden sürekli konuş konuş, yirmi dakika yirmi beş dakika konuş. Artık boğazıma ağrı giriyor. Ben de fazla konuşan biri değilim. Belki bazı arkadaşlar bir saatte konuşsa boğazı ağrımaz ama ben çok konuşan bir insan olmadığım için yirmi dakika konuşmak beni zorluyor. O yüzden kusura bakmasınlar. Sesi kendileri bilgisayarlarından açsınlar. Bir diğer konu cızırtı olduğu yönünde öyle bir şikayet aldım. Ona da arkadaşlar mikrofondan kaynaklı bir şey olduğunu düşünüyorum. Kusura bakmayın, yapabileceğim bir şey yok o konuda da. Gönül isterdi ki daha iyi bir mikrofonla çekeyim bunu. Fakat bu şekilde yapmam gerekiyor. Tekrar kusura bakmayın. Evet. Listemiz hazır. Augsburg'la başlayacağız. Bakalım hangi üyemiz hangi takıma takımın sahibi olacak. Başlıyoruz. Augsburg Orçun Güney ile başladık arkadaşlar. Ali Niyazi Sevindik Sampdoria, Bilal Bayram Beşiktaş, Görkem Yüksel Rubin Kazan, Utku Özkan Cagliari, pardon Rayo şeklinde gidiyor arkadaşlar. Takımlar bu şekilde oluştu. Hemen buradan listeden isimleri bulup yerine yerleştirelim. Arkadaşlar bilmiyorum oradan kolay gibi mi görünüyor. Fakat gerçekten zor bir iş, karışık bir iş. Tabii ilk yıllarda ben de zorlanıyordum. on sekiz Ocak iki bin on ikide açılan grupta iki yıl üç ay geçti. Artık alıştım tabii ama zor bir durum. Çok vakit isteyen bir olay.
Tabii bu videoları izleyerek sizler de aslında yapabilirsiniz turnuvanızı. Fakat ben yapıyorum. iki yılı aşkın bir süredir. Evet, Utku Özkan, Rayo demiştik. Selim Mısır, Cagliari, Bilal Taşkale, Basel, güzel bir takım. Mert Sevim, Mert Sevim turnuvalara fazla katılan bir arkadaşımız değil. Arada bu şekilde katılıyor. Chievo geldi kendisine. Atakan Düzgün, Wigan geldi. Güzel bir Premier Lig takımı. Ee, ve son olarak Mehmet Ogün. Bakalım ona hangi takım gelmiş. Bundesliga takımı Nürnberg. Yine güzel bir takım geldi. Takımlar zaten denk arkadaşlar. Şimdi kalan arkadaşları belirleyeceğiz. Şuradan şuradan yapayım arkadaşlar. Normalde buradan tek tek bulup siliyordum. Fakat artık yapa yapa biraz pratiklik kazanalım. Değil mi? Sadece bu virgülleri düzenlemeyi yapalım. Kalan arkadaşlar için. Evet. Bu şekilde bunları ayarladıktan sonra sonraki on takım için listemizi belirleyeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Rennes'le başlayacak arkadaşlar. Yetkin Gökbayır, Gökhan Cantes, Cardiff, Erkan Alıcı, bana Feyenoord geldi. Bir Hollanda takımı. Bakalım Feyenoord'da ne yapacağız? Neler yapabileceğiz? Bunu göreceğiz. Evet. Hemen takımları yerlerine yazalım. Yetkin Gökbayır, Rennes, Gökhan Cantes, Cardiff, Erkan Alıcı, yani ben, Feyenoord demiştik. Cemal Bilge Kapçak, Bologna, Ege Dedecik, Stuttgart güzel bir takım geldi. Turnuva üçüncümüze Umut Doruk Eygün. Bu arkadaşlarımız da fazla katılmasa da arada katılıyor. Toulouse geldi. Güzel bir takım. Serdar Kütük, Teknik direktör listemizin liderine Celtic geldi. Bir ekol takımı geldi. Bakalım bu turnuva ne yapacak? Yerini koruyabilecek mi? Yusuf Atalay. Q P R. Güzel bir takım geldi. Premier Lig takımlarını severim. Bilal Erkan. Bu arkadaşımız da fazla katılmıyor. Parma geldi. Güzel bir takım. Yeni listemizi bir düzenleyelim. Evet. Ve son olarak Talha Büyük Ekici. Grubumuzun eskilerinden olsa da ilk Football Manager iki bin on dört turnuvasına katıldı. Ona da Aston Villa Villa yine güzel bir Premier Lig takımı geldi. Bakalım neler yapabilecek ilk turnuvasında. Evet, son kaç kişi? altı kişi. Bakalım hangi takımlar gelecek. Artık sona yaklaştık. Torino ile başlayacak listemizde. <clears throat> Emir Baran Salbaş Torino, Hertha Berlin Bilal Şanlı, Bordeaux Mert Balta, Getafe Emre Döner, Cengiz Han Yetim Genoa ve Mustafa Çelebioğlu Olympiakos takımlarının sahibi oldular arkadaşlar. Hemen yapıyoruz. Pardon, şuradan yapıyorduk. Kafam karıştı. Emir Baran'ı da silelim. Bordeaux Mert Balta gelmiş. Hemen koyalım. Getafe Emre Döner. Bu arkadaşımız da fazla katılmıyordu. Bakalım bu turnuvada neler yapacak. Cengiz Han Yetim, Genoa, güzel bir İtalyan takımı. Mustafa Çelebioğlu Olympiakos, yine güzel bir takım. Evet arkadaşlar. Liste belli oldu. Takımlar belli oldu. Şimdi hızlı bir şekilde seri başı listemizi belirleyeceğiz. yirmi yedi takım var arkadaşlar. Toplam yirmi iki takım ön eleme oynayacak. Sadece beş kişi. Teknik direktör listemizin önemini görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece beş kişi direkt olarak gruplara kalacaklar. Bakalım o beş kişi kim olacak? Bunu bir görelim. Tabii ki liderimiz Serdar Kütük. Şurada hemen ayıralım arkadaşlar. Serdar Kütük, Mehmet Ogün, Mustafa Çelebioğlu, Selim Toptaş son şampiyonumuz da kurtuldu ön elemeden. Mehmet Yılmaz Batuhan, Mert Balta. Evet. Son talihlimizde şanslı üyemiz de Mert Balta oldu. Bu beş arkadaş direkt olarak gruplara kaldılar. Kendilerini tebrik ediyorum. Burada topladıkları puanların arkadaşlar avantajını görüyorsunuz. Biz de içlerinde ben olduğum diğer grupta toplam yirmi iki kişi de ön eleme oynayacaklar. Bu arada bu listeyi göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şu ana kadar toplam elli üç kişi turnuvalarımıza katılmış. Birer puanı olan arkadaşlar, ikişer puanı olan arkadaşlar. Bakın üç, dört, beş diye gidiyor. Bu bir, birer puan olan arkadaşlar genellikle turnuvamıza, turnuvalarımıza az katılan arkadaşlar. Umarım gelecek turnuvalarda bol bol katılırlar. Bu puanlarını yükseltirler. Arkadaşlar hemen liderimizi gösterelim. Bakın Serdar Kütük yirmi iki puanla iki takım. iki arkadaş pardon. Mehmet Ogün ve Mustafa Çelebioğlu. Bu sıralamayı da belirteyim arkadaşlar. Bakın. Sıralama şuna göre yapılıyor. Şampiyonluk sayısı. Sonra lig şampiyonluk değil, Şampiyonlar Ligi ikinciliği, üçüncülüğü diye gidiyor. Mehmet Ogün niye üstte diyorsanız bakın üç tane ikinciliği var. O yüzden Mustafa Çelebioğlu'nun önünde. Bu da eşit olsaydı, bire bir olsaydı Mustafa Çelebioğlu bir adım öne çıkacaktı. Çünkü iki tane üçüncülüğü olacaktı. Burada garip bir şey. Mehmet Ogün dört tane final oynamış. Sadece birini kazanabilmiş. Artık stres mi yapıyor, ne yapıyor bilemiyorum. İlginç, üzerinde durulması gereken bir konu. Neyse devam edelim biz. Listemiz bu şekilde. Seri başlarımızı belirledik. Şimdi arkadaşlar ön eleme oynayacak arkadaşların eşleşmelerini belirleyip kura çekimimize son verelim. Şuradan bu numaraları silmemiz lazım önce. Kura çekimi için. Tabi burada yirmi takımın eşleşmesi yapılabilir diyor. Orada bir sıkıntı yaşayacağız. İki kişiyi kura çekiminin dışında bırakmamız gerekecek.
O yüzden arkadaşlar gelin şöyle yapalım bu işi. Çünkü buradan çekemeyeceğiz. yirmi takım diyor burada bakın. Bir burada maksimum yirmi takımın eşleşmesi diyor. Önce şu arkadaşlarımızı bir çıkaralım. Serdar Kütük. Evet burada. Mehmet Ogün. Burada. Mustafa Çelebioğlu. Evet. Ve Selim Toktaş. Tabii bir arkadaşımız daha var. Mert Balta. Şimdi arkadaşlar yirmi iki takım kaldı. Bunu buradan çekemiyoruz. O yüzden ne yapalım? Buradan alalım. Şuradan çekelim. Numaralandıralım arkadaşlar. Hemen demokrasilerde çare tükenmiyor. Hemen çözümünü bulduk. Şu şekilde. İlk on takım hemen açıklayayım. Kafanız karışmasın. Numara vereceğim arkadaşlar. on takım numaralarını alacak. Daha sonra kalan on takımı da yine numaralandıracağım kendi arasında. Numaralara göre diğer on kişinin rakibi olacaklar. Çünkü diğer kısım çalışmadı. Bakın şu şekilde gösteriyorum. Şurada bir boşluk bırakalım. Eşleşmeleri buraya kaydedelim. Bakın on takım. Aston Villa, Feyenoord, Ben, Cardiff, Hertha Berlin, Bologna, Wigan, Stuttgart, Toulouse, Parma ve Rayo oldu. Bakın. Burayı alalım. Şu şekilde yazalım arkadaşlar. Şimdi diğer on kişi de bu arkadaşlarımızın rakipleri olsunlar. Bu şekilde bir çözüm yapalım. Bu arada bir bildirim gelmişti, bir bakalım. Evet. Turnuvayla ilgili bir şey değil. Şimdi çıkan arkadaşlarımızı şurada silelim. Talha nerede? Burada. Talha gitti. Feyenoord. Şimdi Cardiff. Sonra Hertha Berlin. Hertha Berlin burada.
Bologna, Wigan. Evet, Stuttgart. Stuttgart, Toulouse. O da hemen burada. Parma. Parma o da burada. Ve Rayo. Rayo da burada. Evet. Şimdi kalan on kişi buranın rakipleri olacak. Hemen düzenlemeyi yapalım. Numaralarına göre arkadaşlar. Birinci çıkacak arkadaşımız e, Talha Ruhik Ekici'nin rakibi olacak. İkinci çıkan arkadaş benim rakibim olacak. Bu şekilde eşleşmeleri belirlemiş olacağız. Evet. Hemen on kişiyi seçiyoruz. Bakalım rakipleri kim olacak? Aston Villa, Basel, Feyenoord, Beşiktaş, Cardiff, Augsburg, Hertha Berlin, Chievo, Bologna, Torino, Torino, Wigan, Q P R, Stuttgart, Getafe, e, Toulouse, Rubin Kazan, Parma, Sampdoria ve Rayo Cagliari eşleşmeleri oldu. Hemen belgemize bunları işleyelim arkadaşlar. Gerçekten güzel eşleşmeler oldu. Videomuzda eğer zamanımız yeterse bunları da yorumlamaya çalışacağım. Sizler için yine ilk kez videoda yorumlamaları yapmış olalım. Hatta ilk kez yorum yapmış olayım ön elemelere. Çünkü genelde ön elemelerde yorum yapmıyorum. Evet, eşleşmeler belli oldu. Burayı kapatalım. Belgemizi büyütelim. Bakın. Gruplara kalan beş arkadaşımız: Serdar Kütük, Mehmet Ogün, Mustafa Çelebioğlu, Selim Toktaş, Mert Baltaoğlu. Şuraya ön eleme yazalım. Çünkü video yayınlandıktan bir saat sonra bunu, bu videoyu izleye, e, belgeleri izleyeceksiniz. Özellikle uyarıyorum. Belgeler açılmadan bu videoyu, videoyu izleyip maçlarınızı yapmayın. Kabul etmem. Haberiniz olsun. Belgeler açılacak. Ondan sonra yapacaksınız maçlarınızı. yirmi dört saatten fazla bir zamanınıza rahat rahat yaparsınız. İki maç yapacaksınız. Şimdi eşleşmelere bakalım. Aston Villa, Basel. Burada Talha'yı bilmiyorum. İlk kez katılıyor. Bilal Taşkale, Turatlar diyelim. Burada Basel diyorum. Kendi eşleşmeme yorum yapmayacağım prensip olarak. Yorumunu siz yaparsınız istiyorsanız. Cardiff, Augsburg, Gökhan Cantez, Orçun Güney. Orçun Güney fazla katılmıyor turnuvalarımıza. O yüzden Gökhan Cantez diyorum. İyi bir hoca çünkü. Hertha Berlin, Chievo. Burada da Mert Sevim fazla katılmıyor.
O yüzden Hertha Berlin diyorum. Tur atlar diye. <clears throat> Yine Bologna Torino. Burada Bologna diyorum. Çünkü Torino fazla katılmadı. Bilmiyorum tarzını. Bildiklerimden, evet bildiklerimden biri geldi. Wigan Q P R. Arkadaşlar burada iki hocayı da biliyorum. Takımlar güzel. Ben Q P R diyorum. Yusuf Atalay son turnuvada başarılı sonuçlar aldı. O yüzden Q P R diyorum. Evet, Stuttgart, Getafe. Burada Emre Döner fazla katılmıyor. Ege Dedecik de başarılı. Üçüncü oldu. O yüzden Stuttgart diyorum. Toulouse, Rubin Kazan. Yine maalesef Umut Doruk Eygün fazla katılmıyor. O yüzden Rubin Kazan diyorum. Parma, Sampdoria ikisi de fazla katılmıyor. Burada tahmin yapmam zor. Fakat ben Sampdoria diyeceğim. Burada bakalım nasıl sonuçlanacak. Ve son eşleşme Rayo, Cagliari, Utku Özkan, Selim Mısır. İkisi de fazla katılan bir arkadaşımız değil. Hatta Selim Mısır bir puandaydı sanırım. Ee, seçim yapmam zor. Fakat ben Utku Özkan, Rayo diyorum. Arkadaşlar tahminlerim bu şekilde. Tekrar ediyorum. Belgeler açılmadan maçlarınızı yapmayın. Arkadaşlar kabul edilmeyecektir. Bilginiz olsun. Tekrar tekrar söylüyorum. Tek tek yirmi yedi arkadaşımıza başarılar diliyorum. Tabii ki öncelikle ön elemede oynayan yirmi iki arkadaşımıza. Turnuva formatını tekrar ediyorum. Ön elemeden gelecek yirmi iki arkadaş oynayacaklar ön elemede. Bunlardan on bir kişi U E F A'dan devam edecek. on bir kişi arkadaşlar e, gruplara kalacaklar. Bu beş kişiyle birlikte on altı takımlı grup müsa-, müsabakalar olacak. dörder takımlı dört takım. dörder takımlı dört grup. Pardon, özür diliyorum. dörder takımlı dört grup olacak. İlk ikiler üst tura çıkacaklar. Arkadaşlar. Şimdi burada UEFA önemli. Onu açıklıyorum. Bakın on bir takım vardı burada. Arkadaşlar. on bir takım. Ee, on altıya tamamlamak için bu on bir arkadaşımızla gruplardan beş kişi alacağım. Bunun anlamı şu. Gruplarında üçüncü olan dört takımımız olacak. Onlar direkt olarak U E F A'dan devam edecekler. İşte öne, asıl önemli nokta dördüncü olan bir kişiyle ilgili. Bakın on bir kişi var. Pardon, iki kişiyle ilgili. on bir kişi var. dört daha gelecek. on beş kişi olacak. bir kişi gelecek, pardon. Özür diliyorum. Matematikte sorun yaşadım.
on bir kişi var ön elemede. Gruplardan dört kişi gelecek. Üçüncülerden on beş kişi olacak arkadaşlar. Bir kişiye daha ihtiyacımız var. O da gruplarını dördüncü yani son sırada bitirenlerden en iyi puan, puan eşitliği halinde ise genel averaj arkadaşlar. Genel averaj. Yani genel averajınızı yediğiniz attığınız arasındaki dengeyi maksimumda tutun. Maksimum puan almaya çalışın. Grup dördüncülerinden bir kişi U E F A'dan devam edecek. U E F A'yı küçümsemeyin arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Hepinize tekrar başarılar diliyorum. Rekabeti yüksek, saygılı, sevgili, seviyeli özellikle bir turnuva olsun. Bunları abartmayın arkadaşlar. Efendi olun, beyefendi olun arkadaşlar. Beyefendi şekilde. Kaybettiğiniz zaman tebrik edin. Bu şekilde turnuvamızı tamamlayalım. Tekrardan hepinize başarılar diliyorum.